Tarihi bir mekanda, tarihi bir tramvayla seyahat etmek güzel, keyifli. <laughs>
Çok güzel. İçindeki ahşapların rengi, boyası gerçekten yani o filmlerde gördüğümüz gibi birebir yapmışlar. Bu konuda gerçekten tebrik ediyorum. Yani böyle standart düz şey değil.
Büyük bir onur veriyor yani o konuda baktığınız zaman. Bunların tekrardan yapılandırılması, tekrar insanlara hizmete tekrardan geri sunulması ve geçmişle beraber hani geleceğin birleştirmesi gayet güzel. Bir de bunu restore olarak ilk defa benim bilmem herhalde şansım.
Ben tramvayları seviyorum. Böyle çok güzel bir görünürlüğü var. Çok severim. Çok güzel gözüküyor. Yenilenmiş, bayağı da yer konulmuş.
Çok güzel. Dedim torunlarımla bir gezeyim bugün. Eskilere götürdü ama gezmek istedim. Bir binelim dedim.
Tarihe sahip çıkması, tarihi şeylere sahip çıkması bizim de hoşumuza gidiyor bir vatandaş olarak. O yüzden tebrik ediyorum. <laughs>
Nostaljik tramvayı restore etmekten biz gururluyuz ve gerçekten gelecek nesillere ve İstanbul'umuza kazandırılmış olması bizi mutlu ediyor.
Bu bizi mutlu etti tabii arkadaşlarla. Yani bir neşeyle, bir heyecanla çalıştık. Çok mutluyduk yani çünkü çok bir tarihi bir dokusu olduğunda yani hissediyorduk yani orada bir tarih olduğunu. İstanbul'umuza yeniden canlandırıp kazandırdığımız için çok mutluyuz.
Sonuçta bunun maliyeti dışarıda yaptırıldığında çok büyük bir yük belediyemize. O yüzden kendi çalışanları olarak biz bunu başardığımız için, İstanbul'a da böyle bir değeri geri kazandırdığımız için mutluyuz yani, öyle söyleyeyim.